İlk zihin haritamızı yapmaya hazırız artık. Tek yapmamız gereken öğrendiklerimizi uygulamak. Unutmayalım, sadece bilmek yetmez. Önemli olan uygulayabilmek. İlk zihin haritamızın konusuna gelince, öncesinde çok sevdiğim bir sözü sizlerle paylaşmak istiyorum. Her deneyimin bir bedeli vardır. Tarihi öğrenmek bize bedelini ödemek zorunda olmadığımız deneyimler sunar. Ülkemizdeki bilim tarihi kürsüsünün kurucusu, çok değerli bilim insanımız Ordinarius Profesör Aydın Sayılı'yı zihin haritası yaparak daha yakından tanıyacağız. Aslında kendisi sima olarak bizlere çok yabancı birisi değil. Çünkü kendisinin resmini cüzdanımızdaki beş T L'nin üstünde her gün görüyoruz. Aydın Sayılı hocamızı tanımak için iki kitap tavsiyemiz var. Bunun dışında internet üstünden ulaşabileceğiniz sayılı, yazılı ve görsel kaynaklar mevcut. Zihin haritamızı oluşturmadan önce bilgi kaynaklarını okuyarak, izleyerek bize referans olacak anahtar kelimeleri işaretleyeceğiz. Kısa notlar alacağız. Anahtar görselleri belirleyecek ve birbirleriyle ilişkili konuları tespit edeceğiz. Kaynaklarımızı okuduk, izledik ve zihin haritamızı oluşturmak için birçok bilgiyi edindiğimizi varsayalım. Şimdi başlayabiliriz. Haritamızı yaparken ana kurallarımızı hatırlayalım. Kağıdımızı yatay tutuyoruz. Öğreneceğimiz konuyu bize en iyi hatırlatacak şekilde resim veya yazılı olarak kağıdımızın merkezine yerleştirerek başlıyoruz. Tüm edindiğimiz bilgiler ışığında ilgili konuyu hangi ana dallar ile ifade edeceğimize karar veriyoruz. Bizim örneğimizde Aydın Sayılı hocamızı ailesi, eğitim hayatı, bilim insanı kimliği ve eserleriyle ifade edecek şekilde ana dallarımızı belirledik. Her ana dalın altına ilgili alt dalları konumlandırdık. Bu merkezden yayılan dal yapısının sonsuza giden özelliği zihnimizdeki bilgilerin akıcı şekilde kağıda yansımasını sağlayacaktır. Her dala bize referans olacak anahtar kelimeleri yazdık. Anahtar kelimelerimizi görseller ile eşleştirdik. Akılda kalıcılığını güçlendirdik. Bize en iyi çağrışımlar yapacak resimleri çizdik. Tüm haritamızı renklendirdik, canlandırdık. Beynimizin sağ yarım küresini de işin içine kattık. Merkezden yayılan bir yapı şekline zihin haritamızı oluşturduk. Unutmayalım, ucuz bilgi unutulur. Üzerine emek koyduğumuz bilgi unutulmaz. Hazırladığımız zihin haritası üzerinden Aydın Sayılı hocamızı başkalarına rahatlıkla anlatabiliriz. Yeni bilgiler edindikçe zihin haritamızı güncelleyebiliriz. Haritamızdaki bilgileri belli periyotlar ile tekrar ederek bilgilerimizi daha kalıcı hale gelmesini sağlayabiliriz.
Türk liramızın üstündeki resim ile yanımızda taşıdığımız değerli bilim insanımız Aydın Sayılı'yı zihin haritamız üstünden size kısaca anlatalım. Kendisi bin dokuz yüz on üç yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Tüm çocukların iyi eğitim alacağı bir ailede dünyaya gelmişti. Büyük ablası Piraye hakim, küçük ablası Gündüz matematik öğretmeni olacaktı. bin dokuz yüz yirmi beş yılında babasının görevi gereği Ankara'ya taşındılar ve eğitimine Ankara Erkek Lisesi'nde devam etti. bin dokuz yüz otuz üç yılında tüm hayatını değiştirecek bir ziyaret oldu. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, Milli Eğitim Bakanı Reşit Galip ve Ankara Valisi Nevzat Tandoğan Erkek Lisesi'ni ziyaret ederken Aydın Sayılı'nın lise bitirme tarih sözlüsüne girdiler. Atatürk kendisine üç tane soru sordu. Aydın Sayılı hepsine o kadar güzel ve tam cevaplar verdi ki Atatürk, Milli Eğitim Bakanı'ndan Aydın Sayılı ile özel olarak ilgilenmesini, tarih konusunda yurt dışı eğitim imkanı tanınmasını istedi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yurt dışına eğitim için gönderdiği öğrencilerden olan Aydın Sayılı, bin dokuz yüz otuz dört yılında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Harvard Üniversitesi'ne dünyadaki bilim tarihi kürsüsünün kurucusu George Sarton'un yanına gönderildi. İyi bir eğitim alan Aydın Sayılı, bin dokuz yüz kırk iki yılında dünyanın ilk bilim tarihi doktorasını alan bilim insanı olarak tarihe geçti. Türkiye'ye döndükten sonra bin dokuz yüz elli beş yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde bilim tarihi kürsüsünü kurdu. Beş yabancı dil bilen Aydın Sayılı, bin dokuz yüz elli sekiz yılında tam kırk beş yaşında Ordinarius Profesör unvanını aldı. Özellikle İslam dönemi bilim tarihiyle ilgilendi ve ilk rasathanelerin İslam dünyasında ortaya çıktığını ispat etti. Farabi, Beyruni ve İbn Sina hakkında önemli eserler bıraktı. Bu vesileyle bizlere birçok değerli eserler bırakmış, nice insanlar yetiştirmiş, kırk beş yaşında Ordinarius Profesör olmuş, dünyanın ilk bilim tarihi doktorasını almış, uluslararası standartlara uygun araştırmalar yürütmüş ve bin dokuz yüz doksan üç yılında aramızdan ayrılarak on altı bin altı yüz otuz beş adetlik kütüphanesini Atatürk Kültür Eğitim Merkezi'ne bağışlamış olan büyük bilim insanı Ordinarius Profesör Aydın Sayılı'yı huzurlarınızda saygıyla anıyoruz.